Merhaba arkadaşlar, Çağdaş Türk Romanı kitabının bu programında postmodern roman konusunu ele alacağız. Program içerisinde postmodern romanın kültürel ve siyasal arka planını, modern roman ve postmodern roman arasındaki farkları inceleyeceğiz. Postmodern romanı anlayabilmek için öncelikle postmodernizmden bahsetmeliyiz. Postmodernizm ya da postmodern, tarihsel olarak 20. yüzyılın son çeyreğinden itibaren gelişir. Siyasal ve ekonomik küreselleşmeyi, bireysel ve toplumsal eşitlenmeleri ve bağıntısızlaşmaları içerir. Ayrıca olgudan görüntüye geçişi, kültürlerin iç içe geçişlerini, ideolojilerin dağılmasıyla ortaya çıkan tercihsizliği, gerçekle hayalin birbirine geçişi gibi birçok durumu ve tutumu anlatmak için de kullanılır. Bütün bu ifadelerin postmodernizmle ilintili olduğunu söyleyebiliriz. Postmodernizm, bilim, teknoloji ve ideolojiler ekseninde toplanan modern değerlere şüpheyle yaklaşır. Bu akımın getirdiği demokrasiyi yerel değerler konusunda önemli bir aşama olarak görenler de, eleştirenler de vardır. Ancak şüphesiz ki postmodernizm bütün alanları etkiler. Bütün modern verilerin doğrularına karşı duran postmodernizm romanı da etkiler. Çünkü tarihin doğruluğunu da tartışmak ister. Artık postmodern romanın tarihi figürleri sıradan askerler, küçük buluşlar peşinde olan mucitler, ev kadınları ya da çocuklar gibi sıradan insanlardır. Türk romanındaki postmodern eserlere Orhan Pamuk'un Kara Kitap, Benim Adım Kırmızı, Kara Kale, Oğuz Atay'ın Tehlikeli Oyunlar, Pınar Kür'ün Bir Cinayet Romanı, Ahmet Altan'ın Tehlikeli Masallar adlı kitaplarını örnek olarak gösterebiliriz. Şimdi postmodern romanının özelliklerinden bahsedelim. Postmodern romanlar tarihe yönelir ve kurguda entrika ve gizemi ön plana çıkarırlar. Üstkurmaca, metinler arasılık, çoğulcu bakış açısı gibi bileşenler üzerinde durarak metni inceler. Şimdi de bu bileşenleri açıklayalım. Üstkurmaca genel anlamıyla romandaki evrenin kurmaca olduğunun, yalnızca metinsel bir gerçeklik olduğunun açıkça vurgulanmasıdır. Üç şekilde gerçekleştirilebilir. Yazar metnin kuruluşunu, yazılış sürecini romanın içine yerleştirir veya nesnel gerçeklikle kurmaca çelişkisini vurgulayabilir. Bir diğer seçenekse yazarın kendisini etkin bir şekilde romanda belirginleştirmesidir. Metinler arasılık ise alıntılar ve göndermeler yapılmasıdır. Bu yöntemin postmodern romanda uygulanmasının çok çeşitli amaçları olabilir. Ancak temel olarak istenen oyunu çok boyutlu ve ilginç kılmaktır.
Üst kurmacanın bir alt kategorisi sayabileceğimiz metinlerarasılık üç yöntemle uygulanır. Bu yöntemler pastiş, gülünç dönüşüm ve parodidir. Modern romanın özelliklerini ele alacak olursak 19. yüzyıl boyunca ve 20. yüzyılın yarısına kadar roman, akılcı ve aydınlanmacı felsefelerin oluşturduğu bir bilinçlilik düzlemi üzerinde yürür. Romanlardaki her türlü olay, hatta kurgu, bilinç düzleminde var olan bir nedensellik bağı ile bağlıdır. Modern roman hem modernliğin hem de modernliğe yönelik direncin, modernliğe göre yeniden tamamlanmış bir yerliliğin inşa edildiği alandır. Bu bilgi bilinç ve gerçeklik farklı biçimlerde yansır. Bu süreçteki roman eleştirisi de bilinç düzlemine bağlı bir modern değerler sistematiğinin ürünüdür. Modern değerler sistematiğinin en önemli etmeni olan bilimlerden fizik ve psikoloji alanındaki gelişmeler romanı etkiler. Yazarı insan ve hayat ilişkisini bilinçaltında yoklamaya da yönlendirir tabii ki. Bilinçaltına uzanan romancı bütünüyle dışsal gerçeklikten kopmaz. Romanımız önemli ölçüde bilinçle ve bilinçaltıyla ampirik dünyaya bir şekilde bağlıdır. Fakat aynı zamanda 20. yüzyılın daha ilk yarısından itibaren akılcı ve aydınlanmacı felsefelerin beslemesiyle büyüyen gerçeklikten kuşku duyulmaya başlanır. Deneysel ve olgusal gerçeklik bütünlüğü ve kesinliği olan bir gerçekliği ortaya koyamamıştır. İnanç kaybı romandaki nedensellik kaynaklarını alt üst eder. Romanlar kendine yeterli bir dünya olan metinlere dönüşürler. Olgusal, deneysel ve tarihsel nedenselliklerinin yerini gerçeküstü uyaranlar ve rastlantısallık almaya başlar. Anlatılar Eco'nun dediği gibi imgeler ormanına dönüşürler. Romandan anlatıya geçiş aynı zamanda kahramandan bireye, bireyden metinsel varlıklara geçiştir. Başka bir deyişle kişileri, olayları ve bilgileriyle bu anlatılar postmodernizmin simülatik çocuklarıdırlar. Postmodernizm, modernizme karşı koyacak bir merkez kuvvet bulamadığı için değerleri eşitleme yoluna gider. Fakat bu eşitleme göreceli gerçeklik kuramını da aşarak gerçeksizlik krizine ulaşır. Tarih ile tarih dışı, mekanla mekan dışı, dinsel ile din dışı, ahlak ile ahlaksızlık, kısaca her değer birbiriyle eşitlenir. Gizem, postmodern romanın en önemli özelliklerinden biridir. Gizem, akıl gerçekliğinin ruhsal gerçeklikle buluşup sarılması ve bütünlüğü işaret etmesi bakımından önemli bir geleneksel ve bilinçaltısal izdir denilebilir. Fakat bu metinlerdeki imgesel dil bir bütünlüğü işaret etmez. Hatta insanı kendi içinde sürekli parçalayarak görünemez kılar. Böylelikle bilinemez hale gelir. Evet arkadaşlar, programımızı burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.